Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İkizler Burcu ve yükselen İkizler Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar bugün enerji, e, enerji kehanet kartlarıyla açılım yapacağız. Ee, bakalım neden, bugün sadece bu desteli açılım yapıyorum. Sadece bir desteli, neden? Ee, benim abonelerime kartları enerjiniz alsın arkadaşlar. Onun için sadece bu desteli açılım yapıyoruz. Kartlarımız size alırsın. Evet İkizler Burcu konumuz şu an neler yaşıyorsunuz ve neler olacak hayatınıza ilgili, geleceğinize dair e, neler bekleniyor. İkizler Burcu, yükselen İkizler Burcu niyetle diyorum, aboneler niyet ediyorum ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Bakalım arkadaşlar size bu kartları, bu deste size nasıl görüyor, size nasıl gösterecek. Evet İkizler Burcu abonelerim, özellikle ben biliyorsunuz bu bütün açılımları abonelerime geçerli, mutlaka abone olun arkadaşlar. Abone değilsiniz. Bakalım durumunuz nasıl gösterecek bu kartlar. Çağla şifacı, fırtına uyarısı, güneş kart, hilekarlıklar, altı beş mele. Sana öyle söyleyeyim. Beni izler İkizler Burcu, fırtına uyarısı. Birazcık zor bir dönem geçiyor sizin için. Fırtına uyarısı bunu gösterir. Hangi konularda Çağlar şifacı? Hmm. Bu bazı kişiler yüzünden bir zorluklara da e, yaşıyorsunuz. Zor bir dönem geçiriyorsunuz. Unutmayın ki bu fırtınalar da geçici. Bir zorlukla şu anda beni izler ki bir zorlukla mücadele ediyorsunuz. Belki bir sorunlar var. Belki bir sorunlar, sağlık sorunlar var. Ee, ve herhangi bir alanla kişisel e, sorunlar olabilir ya da bir kişiye bağlı sorunlar olabilir. Bu fırtınalar da geçerli. Bak bunu uzun sürmeyecek. Her durum ne olursa olsun mutlaka bak bir fırtınadan sonra bir güneş doğuracak. Bunu unutmayın. Güneş kartı. Buna görüyorum yeni bir başlangıçlar. Yeni bir şey yaptınız. Yeni bir hayatınıza insanlar girdi. Bu insan gibi hilekar gösterir. Bunu unutmayın ki. Belki neden e, bu zor bir dönem, bu bazı insanlar yüzünden yaşıyorsunuz. Bu ne zaman bazı e, tuzakları düşmüş olabilirsiniz. Hilekar insanlar var hayatınızda, bu insanlar yüzünden.
gösterir. Arkadaşlar dediğim gibi bak güneş kartı göz bir kartı bir gözde belki yeni bir şey yapmak istiyorsunuz. Birinde bir şey sözleşme imzalamak, bir projem var aklınızda. Buradan dikkat edin. Hilekar insanlar var. Ne demek? Dolandırabilirsiniz. Dolandırabilirsiniz. Onun için birazcık düşünün. Düşünün arkadaşlar. E, sezgilerinizi dinleyin. Bak bir şeyin aklınızı karışıksa, bir şey düşünceleriniz net değilse bunlardan uzak dur, dur. Bu bir kişi olsun. Bak kişi hayatınızda bir kişi var. Bu kişiyle bak bir duygularınız net değilse, bu kişiyle ilgili şüpheler varsa birazcık bu da bak baş, altıncı çakrana biraz düşüncelerinizi netleşmek gerekir bak. Düşünceleriniz net değil bak. Düşün, e, düşünceniz net olmayan durumları varsa bunlardan uzak durun. Burada bir hile var. Hile var. Dolandırıyorsun olabilirsiniz. Ee, ne demek? Bak kartlarımız diyor ki paranızı, itibarınızı sahip çıkın. Şu an bile paranızı, itibarınızı sahip çıkın. Çünkü e, hayatınızda iki yüzlü insanlar var. Belki tanıdınız. Tanıdınız. Ama bunun maske altında saklanan başka bir kişilik görünüyor, gösterir. Onun için düşünün arkadaşlar. Düşünün. Bir şeyle bak net değilseniz uzak durun. Uzak, bak, uzak durmanız. Ve e, üçüncü çakra gösterir. Çok şu an bir arzularınız var. Arzularınız var görüyorum. Bu arzularınız e, arzularınız, hedeflerinizi, çok şey ulaşmak istediğinizi görüyorum. Ee, ama sanki bu konuda bazı şeyler emin değilsiniz. Bu nasıl ulaşacağınızı. Burada bir altın tutan erkek görüyorum. Bu e, ne demek? Bir kişi bu arzularınıza ulaşmasını yardımcı olacak. Altın bir tutan erkek. Bu kişi sayesinde bak bu, bu kişi size ver. E, nasıl? Bu arzuları birazcık finansal konularda İkizler Burcu. Arzu bir şeye ulaşmak, bir şeyi çözmek olabilir. Ve buradan görüyorum bir erkek. Bu konu size bu arzu, finansal konu arzulara nasıl ulaşacağınızı bir tavsiye verecek. Bir yol gösterici olacak bu bir erkek görüyorum. Bu kişi, bu erkek finansal konularda bir uzman, bir tecrübeli, bir iş adamı olabilir, bir sponsor olabilir. Bak bu elinde bir altın tutuyor. Ne demek? Bu iş bu bu kişinin finansal konularda güçlü bir kişi, gerçekten güçlü bir kişi bak. Gerçekten güçlü bir kişi, zengin bir kişi. Hilekar değil. De bu kişi verdi size yakın zamanla verdi bir tavsiyeler, verdi bir e, yol gösterir. Ve bunun bak belki bunun sayesinde bir finansal konularda bir arzularınıza kavuşacağınıza gösterir.
Şimdi bakalım bu durumunuza gösterdik. Şimdi geleceğinize dair, geleceğinize dair bakalım neler olacak, neler bekleniyor. İkizler Burcu geleceğine dair bakalım. Strateji. Evet, strateji bir plan. Güzel. Bu ne demek? Strateji kartımız her zaman bir şey hedefine ulaşmak için bir plan, bir çalışma e, hazırlamanız gerekir. Ve bir görüyorum strateji ne demek? Birazcık kaos var. Bazı konuda kaos var ve bu geleceğinize dair bu kaostan kurtulmanız gerekir. Bak, strateji, bak size öyle. Strateji güzel bir şey arkadaşlar. Çünkü görüyorum geleceğinize dair e, bak bir düşünen kadın ve düşünen erkek çıktı burada. Ne demek? Geleceğinize dair e, haya, e, hedefinize ulaşmak için bunu bu konuda size yardımcı olacak iki kişi görüyorum. İki rehber var. Hem kadın hem erkek. Belki bunu ayrı ayrı beni izleyen izleyici için, belki birileri için bir rehber erkek, bir rehber için bir kadın. Bu kadın, bu erkek sizin için bir plan hazırlayacak. Ne demek? Ee, bu hedefinize ulaşmak için bir yolu gösterecek. Mutlaka bak. Mutlaka bu yolda yürüyün. Bu plana göre yürüyün. Bak, mutlu aile ne demek? Bir sevinç yaşayacaksınız, bir kutlama yaşayacaksınız. Bu konularda. Bu konularda arkadaşlar bir şeyi bak ulaşacaksınız. Bir mutlu bu sonucu ulaşacaksınız. Ama bu nasıl? Bir plana göre hareket edeceksiniz. Bir bunu ilgili bir strateji e, strateji planları hazırlarsanız e, ve inan ki bak disiplinli, e, dakik olacaksınız. Bunu ve size gösteren yol, yolla, planla yürürseniz bak bunu güzel bir sonucu varırsınız. Görünüyorum. Geleceğinize dair bu şefkatli bağlantılar görünüyor. Şefkatli, size yakın insanlar, size yakınlık gösteren, yakın olmak isteyecek insanlar Yolunuza çıkacak. Ne demek? Yeni bir ilişkiler, yeni bir bağlantılar olabilir. Ama nedense seni bu bağlantılar kaygı yaratıyor. Kaygı yaratıyor. Neden kaygı yaratıyor? Şu an yaşadığı durumu. Şu an yaşadığı durum oradan çıktı. Bir fırtına. Bu fırtına yüzünde bazı kişiler oldu. Bazı kişiler oldu. Seni bak dolandırdılar, yalan söylediler. Her türlü belki hilekarlığı yaptı hayatında. Ve geleceğine dair bu bazı çıkacak yeni insanlar. Artık bunlara güvenmek zor olacak. Ama şefkatli bir bağlantı gösterir. Ne demek? Bu bağlantı doğru bir bağlantı ve güvenilir bir bağlantı gösterir. Evet, bu sadece aşk konularda olmayabilir. Birileri için bak bu yeni hazırladığın strateji planları bir şey sonuca ulaşıyorsun ve yeni bir bir yeni bir bağlantı oluşuyor. Ne demek? İş bağlantısı olabilir gibi olabilir mesela. Bu bak ama burada artık bir hile görmüyorum arkadaşlar. Burada bir hile yok. Güvenilir gibi gösterir. Bu ikinci çakra. Bu gerçekten samimi, e, samimi bir bağlantılar. Bunlara güvenebilirsiniz. Ama kaygı neden kaygı oluyor? Çünkü biraz geç bir kaygı varsa mutlaka bu kaygı bak herhangi bir e, buna hayatına girecek bu yeni sana e, bağlantı kurmak isteyecek yeni bir insanlar olursa bir kaygı bir şey yaratıyorsa mutlaka bu kaygıları giderilmeniz iyi olacak arkadaşlar. Herhangi bir şüphe bırakmamak için bu şüphelerle yüzleşmeniz gerekir. Yeni bak bekar olanlar için bu yeni bir bağlantılar belki <laughs> hayata çıkacak yeni insanlar. Bak sana yakın bak yakın olacak, yakın olmak isteyecekler sende. Ve bak geleceğine dair bir aile kurmak isteyecekler sende. Bakalım başka neler söyler kartlara geleceğinize dair. Bir tane daha. Sevgi meleği. Beşinci çakra. Yedinci çakra. Hep çakralar çıktı. Kararsızlık. Evet arkadaşlar. Çakralar ve kararsızlık. Şifacı.
Üçüncü çakra gösterir ki e, hayatına e, girecek insanlar seni arzulayacak, seni isteyecek, seninle beraber olmak isteyecek. Ya da halı hazırda olan insanlarla geleceğine dair onlar sana, bu insanlar sana karşı daha çok değer, e, sana çok daha çok değer verecek ve senden beraber olmak, sen de belki e, gele, geleceğinde bak şimdi yaptıkları bir yanlışlar bunlar düzeltmek isteyecekler gibi görüyorum. E, ne demek? E, sevgi, sevgi meleği bak. Hayatına girecek olan insanlar bak belki geçmiş, bak sevgi meleği, geçmişine dair yaşamışsın belki bir sıkıntılar, bir e, aşkla ilgili, sevgiyle ilgili yaşadığı sıkıntılar. Bu seni arzuladığı insanları sana şifa olarak gelecek. Bak şifa, şifacık çıktı. Bu sevgi sana şifa gelecek bak. Ama e, şifa gelebilir. Ama buradan görüyorum e, baş melek, e, beşinci çakra, yedinci çakra çıktığını görüyorum. Manevi olarak, sezgisel olarak çok fazla kararsız olacaksın. Ve e, ne demek kararsızlık? Çünkü şu an bazı görüyorum fırtınalar, fırtınalar çıktı ya şu an enerjisinde. Demek ki bu fırtınalar hayatında bir iz bırakacak, bir e, tahribat bırakacak. Bak fırtınadan sonra bir tahribat bırakacak. Bu da ne demek? Psikolojik tahribat olabilir, başka bir tahribat olabilir. Ve geleceğinde bak hayatına girmek isteyecek, girecek insanlar belki sana şifa olur. Ama sen bunları, bunları hayatına kabul etmeye zorlanacaksın. Kararsız olacaksın. Bak kararsızlık sonları çıktı. Ve kararsızlık yüzünden, bu kararsızlık yüzünden bak ilerleme olmayacak. Hala kararsız olacaksa böyle bak böyle tahribatta kalırsın. Ne demek? Ee, bu şu an bu açtığın bu yaraları kapatamazsın. Bunun için e, bazı kararlar vermeniz gerekir. Geçmişinizi dair kurtarmanız gerekir. Ve geleceğinize bakmak gerekir. Burada yedinci çakra görüyorum. Biraz sezgileri dinleyin arkadaşlar. Sezgilerinizi dinleyin. Sezgiler mutlaka size doğru yolda. Bak e, sana öyle söyleyeyim bak. Bu seni arzuladığı insanlar sana sevgiyle gerçek bak. Dördüncü çakra ne de gerçek sevgiyle sana yaklaşacaklar. E, ama seni bak e, dediğim gibi içsel olarak kararsızlık olduğu için bu insanları e, Bunlar, bunlar e, bu yaşadıkları, geleceğine dair yaşamak istediklerini bu insanlara mutlaka açıklamalısınız. Bak açıklamalısınız, bunu konuşmayız, iyi ifade etmesi. Geçmişe dair yaşadıkları iyi, iyi ifade et ve geleceğine yaşamak istediklerini iyi ifade edersiniz. Belki bu insanlar ona göre sana davranacaklar ve ona göre sana bu konuda bir vadeyle bulunacaklar. Ama bak buna geleceğine dair bir hile görmüyor. Geliş hile şu an yaşadınız. Şu an yaşadınız. Bazı insanlar hayatın tahribat açtığını, bu geleceğine biraz sıkıntı yaratacak bir kararsızlıklar olacak. Ama mutlaka bunlarda kurtulmak zorundasınız. Çünkü bak kararsızlık size bir çıkmaza götürecek, bir ilerleme olmayacak. Mutlaka geleceğe bakacaksın. Mutlaka insanlara güvenmek gerekecek. Tabii ki bak sezgileri. Unutmayın ki İkizler Burcu ise bak buradan bütün çakralar, bak çakralar çıktı. Sevgi çakra, bak sevgi çakra, arzuların çakra. Ne demek? Birazcık sevgilere bak, sevgi dinle, arzuları dinle bak. Sen hala bu bak seviyorsun bu insanları. Arzular, arzular, arzuladıysa, arzuluyorsa demek ki doğru yoldasın ve kararsızlıklara girmesine izin biraz kendi çakralar, çakralarınızı dinleyin. Bak kusura bakmayın dilim dolan. Kendi çakralarınızı dinleyin. Ve e, hissettiğiniz şeyler doğru ifade edin arkadaşlar. Önemlisi bu. Hissettiğiniz şeyler ifade etmek. E, bak e, bunu söylemek bak size inan rahatlatacak. Evet arkadaşlar böyle bir durum görünüyor. Ee, onun için buradan görüyorum mutlu bir aile hayatı tablosu. Bunun için bir plan olması gerekir. Mutluluk yaşamak için ve şefkatli bağlantılar, yeni bir bağlantılar ya da halı hazırda yeni bir bazı bağlılar güçlenecek. Öyle söyleyeyim. Yeter ki bunlara e, bazı bağ, bağ, bağlantılar oluşmasını izin verirse ya da hali hazırdaki bağlar güçlendirmeye izin verirse bunlar gerçekleşir. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımıza sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.